Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sayfanın fotoğrafı nasıl çekilir onu öğreneceğiz. Utilities'in altında bir klasör oluşturalım, fotoğraflarımızı oraya kaydedelim. eBay sitesine gideceğiz, sayfanın resmini alalım. İlk olarak arkadaşlar, fotoğrafın dosya yolunu vereceğim. Dosya yolunu verirken de hangi fotoğrafı hangi tarihte aldığımı belirtmek istiyorum. Java'dan yararlanarak bir tane tarih formatı oluşturacağım. String tarih diyorum. New simple date format. İçine de bir tane pattern alıyor. Siz gün, ay, yıl, saat, dakika, saniye nasıl vermek isterseniz onu göstermeniz gerekiyor. Bu şekilde saat, dakika, saniye, gün, ay, yıl şeklinde verdim formatımı. Nokta format diyoruz. İçine de new date diyoruz. Dosya yolunu oluşturmanız gerekiyor. Biz bu çektiğimiz fotoğrafı nereye kaydetmek istiyoruz? String dosya yolu diyelim. Screenshot klasörüne kaydedeceğiz. Sağ tıkladım. Copy path reference. Path from content root. Bu şekilde yolumu aldım. Burada tarih formatını ekleyeceğim. En sonuna da doğal olarak hangi formatta kaydetmemiz gerekiyorsa onu yazıyoruz. JPEG formatında kaydedeceğiz. Şimdi text screenshot class'ından bir tane nesne oluşturacağız. Driver'da casting işlemi yapacağız. Son olarak da arkadaşlar file utils nokta copy file diyeceğiz. Oluşturduğumuz dosyayı kopyalayacağız. Nereye kopyalayacağız? Yeni dosyamıza. Önce fotoğrafımızı çekeceğiz. Sonra da onu kopyalama işlemi yapacağız. Nesnemizi almıştık. Ts nokta get screenshot as output type nokta file diyoruz. New file deyip içine de dosyamızın yolunu veriyoruz. Bu şekilde önce fotoğrafımızı çektik. Bu dosyayı kopyaladık. Yenisini aktardık. Fotoğraf çekme işlemi bu şekilde yapılıyor. eBay sayfasına gideceğiz. Sonra da ilk sayfanın fotoğrafını çekmesini bekliyoruz. Screenshot klasörüne kaydetmesi gerekiyor. Testimi çalıştırıyorum. Sayfa açıldı. Kapandı. Testi tamamladı. Fotoğrafa bakalım şimdi. Evet, fotoğrafımızı çekmiş. Şu şekilde görebilirsiniz. Tarih formatını saati dakikayı doğru çekmiş ama klasörün altına fotoğrafı atmamış. Burada bir tane daha taksim işareti eklememiz gerekiyordu. O yüzden bunu buraya eklemedi. Burada arkadaşlar yaptığımız işlemi direkt test base class'ına koyup bunu bir metod olarak da kullanabiliriz istersek. Public void screenshot diyeceğiz. Yazdığımız kodları kopyalayalım. Arkadaşlar, burada exception atama durumu olduğundan dolayı her seferinde bu exception'la uğraşmayalım. Bunu bir try catch'in içine atalım. Bu şekilde de fotoğraf çekme işlemi yapabiliriz. Gelin bunu deneyelim. Testimi çalıştırıyorum. Test tamamlandı. Klasöre bakalım. Fotoğrafı çekmiş. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz sayfanın fotoğrafını çekebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.